Değerli Yüreğirli hemşerilerim, Yüreğir'de vermiş olduğumuz iftar yemeklerinin tamamını kendi mutfağımızda kendimiz yaparak hem tasarruf ediyoruz hem de daha çok vatandaşımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Yaptığımız hizmetlerin tamamı Yüreğir halkının mutluluğu için. Bütün Yüreğirlilere afiyet olsun. Ramazan ayı hepinize mübarek olsun. Kendi ellerimizle en güzel şekilde şu anda domatesi doğruyorum.
Evet başkanım.
Soğanlar doğrandı.
Sotemizin sosu için hazırlık yapıyorsunuz başkanım şu anda.
Evet. Tavuk sotenin sosu için hazırlıyoruz şu anda.